Cümleten selamünaleyküm arkadaşlarım. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Şapkamı düzelteyim. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Saygılar, selamlar. Bugün Geyik Koşan sahiline geldik.
Allah yerimiz geyik koşan.
Sayın Olcay abimle beraber bugün zargana kovalayacağız. Olcay abi zargana ustası.
Ha.
Zarganacı. Yine kovaya doldurmuş zarganaları. <laughs> Birazdan göreceğiz. Şimdi ben de onun yanına geldim. Yancılık yapacağım ben de. Ondan gizli tiyolar alacağız. Hayırlısıyla bugün zargan tutacağız inşallah. Değil mi abi? Tutar mıyız?
Aynen. Aynen rastgele.
Tutamazsak.
Tutamazsak.
Aha, bir şey oldu.
Yunus saat kaç Yunus?
<laughs> Hadi bakalım saat. <laughs> Rastgele. Ana ufak abi lan.
Abi. Bunlar gayık arkası.
Bunlar yem için mi abi?
Lüfer. Gayık arkası lüfere abi.
Lüfer için he.
Tamam ama ben bunu atacağım. Bu ufak.
Aynen abi, geri salalım bunu ya.
Bu ufak abi. Hadi yavrum.
Ha. Vay, seke seke gitti.
O kadar da değil yani. O kadar da değil.
Tamam aynen abi, vallahi çok ufak o da. Rast gelsin abi, harikaydı. Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ yapalım abi.
Arkadaşlarım, niyet ettiğimiz gibi hayırlısıyla
Sağ yapalım.
zargana ipeğine haydi bismillah diyelim, ilk atışımızı yapalım bakalım hadi.
Baba. Gördün mü oradaki oynağı?
Abi çok fazla var ya, burada da var.
İri balık var ha. Yok yok. Başka bir balık da ya levrek ya da şey lüfer.
Hadi canım.
Vallahi diyorum bak.
İşte ben sana diyorum lüfere atalım diyorum. Sen bana attırmıyorsun ya. Aha aldım abi.
İyi hadi rastgele hadi.
Eyvallah abi. Abi bu fena değil ya.
Al al al. Onları şey yapacağız abi.
Ha?
Kayıkçılara vereceğiz al. Deminkiler ha iyi o.
Yem için değil mi?
Oo çok güzel abi, çok güzel. Yenir o.
Çok güzel. He?
Yenir. Orta boyda abi.
Arkadaşlar
Al abi al. Oralarını bırakma.
ilk balığımız. Bunları yemlik mi yapıyoruz abi şimdi? Evet. Güzel bir parça aldık abi. Bu güzeldi abi. Aldık abi.
Ay maşallah.
<laughs>
Ya canım.
Bu nasıl?
Al al.
Olur mu bu yemlik?
Yemlik onlar ya.
He?
Bunlar
Arkadaşlar bir balık daha.
Abi sence ben avcı mıyım abi?
Canım.
Ben avcı mıyım sence?
Anlamadım ki.
Ben avcı mıyım sence diyorum.
Hadi canım. Bu memlekete geldin, zargan tutmayı öğrendin. Daha ne istiyorsun?
<laughs> Evet evet. Abi aşırı zargan var ya. Nasıl oynuyorlar? Şuna bak, kaynıyor ya.
Evet.
Aha aldık abi. Maşallah maşallah abi.
Hadi bakayım hadi.
Geliyor abi, geliyor. Arkadaşlar her atış zargan.
Nereye?
Abi saat kaç?
İyi, hadi iyi günler. Balık nerede?
Saat kaç saat?
Av balığı da
<laughs> Anam kurtulma. Heh, geliyor. Arkadaşlar bir sargan daha. Sargancıyız bugün. Sargancıyız, sargancı. Evet arkadaşlar, bugünkü avımız bu kadar. Rüzgar çıktı, deniz dalgalandı. Daha balık vurmaz oldu. Avı sonlandırdık biz de. Bugünlük bu kadar diyoruz. Başka avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.